Merhaba arkadaşlar, ben Eda Akman. EVK OnAir serimizin 4. videosuna hoş geldiniz. Bugün Fatih ile birlikte anı yaşamak ve geleceğe yatırım yapmak hakkında konuşacağız. Ve bu iki durumu kıyaslayacağız, birlikte sohbet edeceğiz.
Buonasera, signorina, buonasera. It is time to say goodnight to Napoli. Though it's hard for us to whisper, buonasera, with that old moon above the Mediterranean Sea.
Selam Fatih, nasılsın?
İyiyim Eda, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Nasıl gidiyor hayat, neler yapıyorsun?
İşte tatildeydik. Pazartesi başlayacak okul. İlk kez ders seçeceğim. Bu akşam seçeceğiz. Nasıl seçeceğimiz hakkında hala bir fikrimiz yok. Deneyeceğiz bir şeyler. Bakalım. Böyle. Senin nasıl gidiyor?
Ben şu an hazırlık okuduğum için, hazırlığa devam ettiğim için derslerim başladı. Normal devam ediyorum aynı şekilde, biliyorsun zaten. Böyle o zaman konumuza ufaktan giriş yapalım.
Tamamdır.
Önce anı yaşamak hakkında konuşalım biraz istiyorum ben. Bence anı yaşamak geçmişten kopabilmek demek bir nebze. Değil mi? Çünkü yani en değerli anın ne gelecek ne de geçmişte olmadığını, tam şu an olduğunu anladığımızda birçok şey değişiyor. Mesela kendimden bir örnek vermek istiyorum ben.
Hı hı.
Üniversite sınavına hazırlanırken sürekli ya şu sınav bir geçsin işte hiçbir şey yapamayacağım tüm gün, hiçbir şey yapmayacağım tüm gün yatacağım falan diyordum. Ve o kadar geleceğe odaklanmıştım ki o anımdan zevk almamaya başlamıştım. Yani tabii ki herkes için zor bir yıl sınav yılı. Fakat bu yılı insan kendine zehir etmemeli bence.
Tamam.
Sonra sınav geçti ve baktım ki aslında o zaman düşündüğüm kadar mükemmel değilmiş tüm günümün boş olması. Yani o kadar süre beklediğim şeyden 2 günde sıkıldım açıkçası. Şimdi evlere kapandık ve ben diyorum ki o zamanlarımı daha çok keyif alarak geçirebilseymişim keşke. Ben şimdi kendi yaşadığım basit bir olayı örnek verdim. Ama bir gün belki ilerisi için düşündüğümüz şeyleri yapmaya fırsatımız bile olmayabilir. Dünü tekrar yaşayamayacağımıza göre ve yarına ulaşamayacağımıza göre bugünümüzü en iyi şekilde değerlendirmek en mantıklısı bence. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Yani evet, bir yandan haklısın. Hani sürekli geçmişe takılı kalıp bugünü sadece geçmişteki pişmanlıklarla veya geçmişteki mutlulukları hatırlayarak geçirmek bana da çok anlamsız geliyor. Ama geleceğe baktığımız zaman, yani gelecekteki şu anı daha güzel yapabilmek için şimdiki şu anımızdan belli bir miktar feragat etmek bana mantıklı geliyor bir yandan. Yani Aslında ben biraz geleceğe yatırım yapmak kısmına destek veriyorum diyebilirim. Bu tabii ki bütün günümüzü oturup hiç istemediğimiz şeyleri yapıp işte gelecekte bunları yapacağım hayali kurarak geçirmek değil. Ama bence mutlu olmak istiyorsak arada güzel bir denge yakalamamız gerekiyor. Çünkü bugün istediğimiz her şeyi yaparsak yarın istediğimiz çoğu şeyi yapamayacağız büyük ihtimalle.
Kesinlikle bu fikrine de katılıyorum. Çünkü ben anı yaşamak ve geleceğe yatırım yapmak, bu iki durumun birbirine zıt olmadığını düşünüyorum yani. Hani böyle gibi geliyor ilk kulağa gelişinden.
Evet.
Sanki öyleymiş gibi düşünüyoruz. Ama bence de değil. Yani bence eminim çoğumuz anı yaşamanın önemini de daha çok anladık şu zamanlarda. Mesela benim için böyle oldu. Hani eve kapandığımız süreçte. Çünkü sürekli evdeyiz. Mesela önceden birçok yorgun hissettiğim, kötü hissettiğim anın aslında o kadar kötü olmadığını fark ettiğim süreçte. Hala da ediyorum böyle. <laughs> Bazı anlar geliyor aklıma falan. Hatta o anları özlüyorum bile diyebilirim. Yani mesela normal hayatlarımıza döndüğümüz zaman da şu ankinden daha çok fiziksel olarak yorulacağız. Ama belki o zaman diyeceğiz ki yani işte ne güzel evde yatıyorduk, oturduğumuz yerden her işi hallediyorduk falan. Yani bence çaba göstermeliyiz. Evet, senin de dediğin gibi geleceğimizi de düşünmeliyiz. Fakat yaptığımız şeylerden zevk de almaya bakmalıyız. Mesela şu anda hiçbirimiz çok iyi bir şekilde değiliz yani. Sıkılıyoruz sonuç olarak evde. Ama bunu da bir şekilde değerlendirmeliyiz diye düşünüyorum.
Evet, ben de katılıyorum sana bu konuda. Peki geleceğe yatırım yapma kısmıyla alakalı ne düşünüyorsun? Yani sence ne kadar oraya zaman ayırmalıyız? Yani daha çok şu anı mı yaşamalı yoksa daha çok yarına yatırım mı yapmalı?
Yani bence geleceğe yatırım yapmak da anı yaşamak kadar önemli tabii ki. Mesela şöyle bir söz görmüştüm bir yerde. Hayat geleceğimizi planlamaya çalışırken başımızdan geçenlerdir. Çok katılıyorum kesinlikle bu söze. Bu yüzden kendimiz için ne tür yatırımlar yapacağımızın kararını iyi verebilmek de çok önemli mesela. Yani belirli bir zaman ayırmak değil de yani içimizden geldiği gibi bunu yaşamak ama yaşarken aynı anda geleceğimizi de göz ardı etmeden hayatımızı devam ettirmek benim için en mantıklısı gibi geliyor. Çünkü kendimizi geliştirmek için attığımız adımlar hayatımızı şekillendiriyor bir şekilde. İleride karşımıza çıkabiliyor. Şimdiden kendimize kattığımız birçok şey. Yani bu şekilde. Hayatta her zaman iyi hissetmeyebiliyor tabii ki insan. Yani zorlu süreçlerden de geçebiliyoruz elbette. Geleceğimize yatırım yapmak isterken de her zaman keyif alamayabiliyoruz. Açıkçası zorlandığımız anlar oluyor yani. Fakat o anlarda yani hayatımıza büyük ölçüde değer katıyor bence. Bunun farkında olarak yaşarsak hayattan daha çok keyif alacağımıza inanıyorum. Bu zorlu anları yaşamasak ulaşacağımız başarıdan o kadar da zevk almazdık bence.
Bu şekilde düşünüyorum ben. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Ben sana büyük ölçüde katılıyorum. Seninle benzer cümleler kuracaktım. En başta geleceğe yatırım yaparken bulunduğumuz anın kötü olmak zorunda olmadığını söylemek istiyorum. Pek çok konuda gelecek için çalışırken o an yaptığımız şeylerden de mutlu olabilmek mümkün bana kalırsa. Sürekli geleceğe yönelik düşünmek de doğru değil. Bana kalırsa her insanın gidip böyle oturup kendi iç sesini dinleyebileceği veya yani yarım saat sonrasını, bir saat sonrasını düşünmeden sevdiği insanlarla zaman geçirebilmesi lazım. Bu bence hepimizin hakkı ve ihtiyacı. Ama tabii ki bütün günümüzü sadece bulunduğumuz an için değerlendirirsek, az önce de söylediğim gibi gelecekteki şu anlarımızda istediğimiz her şeyi yapamayız o zaman.
Kesinlikle katılıyorum. Yani gelecekte bir şeyler elde etmek istiyorsak şu anda bunun için adım atmamız gerekir. Bir şeylerimizi feragat etmemiz gerekir bir şeylerden. Kesinlikle katılıyorum ben de sana.
Benim bu konuyla alakalı söyleyebileceklerim aslında bu kadar. Hani oturup felsefik olarak saatlerce tartışabilecek bir konu ama fazla da uzatmaya gerek yok. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Ben de katılıyorum kesinlikle sana. Yani gelecekte bir şeyleri elde etmek istiyorsak tabii ki şimdiden de bunun için bazı şeylerden feragat etmemiz gerekir. Kesinlikle doğru. Benim de eklemek istediklerim bu kadar. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümlerimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Bizi dinlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Buonasera, Signorina, buonasera. It is time to say goodnight to Napoli. Though it's hard for us to whisper, buonasera, with that old moon above the Mediterranean Sea. In the morning, signorina, we'll go walking where the mountains help the sun come into sight. And by the little jewelry shop we'll stop and linger while I buy a wedding ring for your finger. And in the meantime, let me tell you that I love you. Hey, buonasera, signorina, kiss me good.